Herkese tekrardan merhabalar dostlar, ben Sezer. Bugün sizler birlikte The Gathering Storm modunda savaşa girmeyen Almanya serisine başlıyoruz dostlar. Videomuza başlamadan önce henüz aşağıdan kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve henüz aşağıdan videomuzu beğenmediyseniz de beğenerek bize destek olabilirsiniz dostlar. Açıklama yorumlar kısmında Discord sunucumuz var. Discord'umuza katılırsanız gerçekten çok mutlu oluruz. Şimdi isterseniz yavaşça oyunumuza başlayalım dostlar. Bu arada tam olarak ne yapacağımızı hemen sizlere anlatayım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Nazi Almanyası deyince aklınıza direkt olarak Avrupa'yı fetheden bir devlet geliyor. Lakin biz Molotov-Ribbentrop Paktı'nı imzaladıktan sonra hiçbir şekilde savaşa girmeyeceğiz. Avusturya, Çekoslovakya, Yugoslavya gibi yerleri ilhak etmek serbest. Çünkü zaten bunlar Almanya'nın fokus serisinde olan şeyler. Onları aldıktan sonra devletimizi sürekli olarak diplomatik açıdan ve ekonomik açıdan geliştirmeye çalışacağız dostlar. Ve bu sayede Almanya çok hızlı bir şekilde yükselişe girecek. Hem teknolojik bakımdan hem de diplomatik bakımdan dostlar. Videomuz gerçekten güzel olacak. Açıklama kısmına The Gathering Storm modunun linkini bulabilirsiniz. Hem telefon hem de bilgisayar için uyumludur bu arada dostlarım. Direkt olarak indirip oynayabilirsiniz. Haberiniz olsun. Şimdi sol taraftaki ayarlarımızı bu şekilde yaptım. İsterseniz siz de bu ayarları kopyalayıp kendi oyununuzda enjekte edebilirsiniz dostlar. Buradan Dominik Cumhuriyeti'ni kaldırıyorum ve görüyorsunuz ki beş yüz yirmi bir bin üç yüz yirmi üç nüfusumuz varken yüz seksen dokuz bin ekonomiyle direkt olarak oyunumuzu başlatıyorum dostlar. Sonrasında buradan direkt olarak vergilerimizi, mallarımızı ve yatırımlarımızı şöyle standart konumlarına getirelim. Arkadaşlar şimdi devletimiz savaşa girmeyeceği için öncelikle teknolojik açıdan kendimizi bir geliştirmemizi yapmamız lazım arkadaşlar. Ekonomi büyümesine tabii ki de şuradan on beş tane veriyorum arkadaşlar. Ekonomimiz on altı hatta yirmi olsun. Vergi gelirine beş verelim. Üretim gelirimiz on olacak ve ordu bakımına da beş tane verip burayı kapatıyoruz. Ordu bakımı önemli. Ne olur ne olmaz, eğer olur da birkaç devlet bize savaş açarsa kendimizi savunmamız gerekecek dostlar. Şu an Almanya çok güzel bir devlet arkadaşlar. Yani Almanya savaşa girmemiş, hiç kimseyi ilhak etmemiş ve sınırındaki devletlere karşı kötü bir ilişki beslememiş bir devlet. İnşallah bunu da korumaya çalışacağız. Şimdi karşınıza böyle bir event geliyor. Bu eventi tabii ki de en alttakini seçmeniz gerekiyor. Eğer Hitler'in başta kalmasını istiyorsanız. Eğer Hitler başta kalmasını istemiyorsanız üsttekini seçebilirsiniz. Direkt olarak Kaiser geliyor zaten. Buradan ben Cancel Forever'a basıyorum ve son, sonrasında Rhineland ağacı başlamış bulunmakta dostlar. Rhineland ağacını bilmeyen varsa arkadaşlar biliyorsunuz ki Almanya burayı Rhineland diyor ve sonrasında Birleşik Krallık ve Fransa buna karşı müttefiklikler falan kuruyorlar ve sonrasında zaten Dünya Savaşı başlıyor. Buna ben basıyorum. Gördüğünüz üzere Fransa ve Birleşik Krallık'a karşı eksi ilişki kazanacağız. Ben şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Şimdi evet, Rhineland askerleştirildi. Buna basalım ve hemen Fransızlarla güzel bir ilişki kuralım. Çünkü kimseye savaş açmayacağımızın garantisini vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu arada yan kanalımızda bunun Hearts of Iron dört versiyonunu yapıyoruz. Yani onda tabii ki daha güzel oluyor. Çünkü altyapılar falan inşa ediyorsunuz. Bunda sadece ekonomik açıdan yükselmeniz gerekecek ve diplomatik açıdan. Ve sonrasında arkadaşlar büyük ayılarla da güzel bir ilişki kurmamız gerekecek tabii ki de ilişki geliştirelim bunlarla da. Tamamdır. Şu an devletimiz gerçekten çok güzel bir şekilde gelişiyor. Şuradaki askerlerimizin hepsini bir toplamamız gerekecek. Şöyle askerlerimizi toplayacağım. Bu arada arkadaşlar sizlere sesim garip geliyorsa ve daha yüksek geliyorsa büyük ihtimal mikrofonu değiştirmişimdir. Ondandır, haberiniz olsun. E, bu arada seçim oyunu serimizin ikinci bölümü bugün gelecek. Lakin arkadaşlar şöyle bir şey söylemek istiyorum sizlere. Eğer olur da her video güzel bir şekilde bin beğeni gelirse sizlere anında iki tane video atmaya çalışacağım. Bilginiz olsun dostlar. Rhineland ağacının ikinci fokusu. E, kimle dost olmak istersin diyor. China, Japonya. Şimdi arkadaşlar ben kimi seçersem onun yanında olacağız. Lakin ben arkadaşlar China'yı yanımıza almak istiyorum. Japonya zaten dünyayı tehdit eden bir devlet olduğu için biz zaten savaşa girmek istemediğimizden dolayı China'yı yanımıza alıyorum. Ee, ordu geliştirme, geliştirilmesi geldi. Gördüğünüz üzere beş yüz yirmi beş yüz yirmi gibi birimler eklenecek. Bunları da hemen başkente şu Berlin'imize toplayalım. Dediğim gibi sınırda hiç kimseyi tehdit etmek istemiyorum. Evet, Anschluss. Ee, hemen Anschluss talebimizi yollayalım. Evet arkadaşlar, Anschluss konfer-, e, şeyi toplantısı başarılı bir şekilde sonuç verdi ve Avusturya'yı an itibariyle topraklarımıza katmış bulunmaktayız. Hemen bunu da böyle yapıyorum ve buradaki orduları topladıktan sonra Berlin yani başkentimize geri gidebiliriz dostlar. Şöyle hemen asker, askerlerimizi alalım. Berlin'i bu arada geliştirmemiz gerekecek çünkü Berlin böyle kalırsa arkadaşlar çok hızlı bir şekilde yok olabilir. dört yıllık planımızın ilk ağacı başlamış bulunmakta. Gördüğünüz üzere her yerde bize yaklaşık ekonomi iki bin beş yüz düzeyinde bir ekonomi veriyor. Bu çok iyi bir düzey. Hemen askerlerimizi toplayalım. Anti-Komintern Paktı. Arkadaşlar şimdi Anti-Komintern Paktı'nı imzalarsak büyük ihtimal Sovyetler Birliği'ne karşı zaten, e, o direkt olarak savaş sebebine gütmüş bulunuyoruz. Ondan dolayı iptal ediyorum. Ben kimseye müttefiklik falan kurmayacağım. Sovyetler Birliği de silah anlaşması yani teknoloji araştırması geldi. Bunu tabii ki de kabul ediyoruz ve bize direkt olarak bir teknoloji verecektir dostlar. Gördüğünüz üzere sıfır nokta kırk yedi. Şimdi arkadaşlar karşımıza Anschluss'un ikinci materyali geldi. Eğer olur da yani bir tane şeyi ilhak edebilirsiniz. Ya da Sudetenland'ı ilhak edebilirsiniz ya da direkt olarak Çekoslovakya'yı dost olarak görebilirsiniz. Ben Sudetenland'ı alacağım. Dediğim gibi Sudetenland zaten Almanların hakkıydı. Burayı direkt olarak alıyorum ve Çekoslovakya'yı biraz daha küçültüyorum dostlar. Sonrasında şöyle bir yaptığımızda gördüğünüz üzere yedi adet teknoloji puanımız gelmiş bulunmakta. Üretim gelirimine on beş tane vereceğiz. Olabildiğince üretim yapacağım zaten. Nüfus artışına iki tane verip burayı kapatıyorum. Askerlerimi şöyle bir toplayalım. Umarım güzel seri oluyordur. Eğer hoşunuza giderse her gün böyle seriler yapmaya çalışacağım dostlar. dört yıl, dört yıllık planın ikinci materyali. Westwall, Growthwall teknoloji seviyesi veriyor bir tane. Ekonomiyi de yüzde elli arttırıyor. Bak bu çok iyi arkadaşlar. Yani bunları yapmak yerine ekonomi arttırmak daha mantıklı. Şöyle gelin ekonomimize bir bakalım. üç yüz otuz bin ekonomimiz varken şöyle bir tur geçiyorum ve gördüğünüz üzere üç yüz otuz binden dört yüz doksan altı bine kadar çıkmış bulunmakta. Bu gerçekten iyi bir değer ve bu arada paramız yüksek enflasyona giriş yapmış. Hemen buradan bir araştırma yapalım. Araştırmamızı full fullledikten sonra yavaştan sol taraftaki asimilasyon işlerimizi hemen halledebiliriz dostlar.
Evet, Avusturya'ya ilhak etmemize rağmen e, buraları direkt olarak şey yapmak hiç şeyime gitmedi ama neyse yapalım, bir şey olacağını zannetmiyorum zaten. Şimdi paramızın hızlı bir şekilde azalmasını bekleyeceğim. Ordu geliştirilmesi iki geldi. Bunu kabul edeceğiz. Nüfusumuz yüzde beş artacak. Şöyle bakalım, altı yüz altmış iki bin nüfusumuz var. Bir tur geçiyorum ve altı yüz doksan beş bin oldu. Anschluss'un ikinci materyali arkadaşlar. Bu da tabii ki de Kleopatra'yı e, ilhak edeceğiz. Yani şurada bir yer arkadaşlar orası da ve aldık. Memel kabul edildi. Excellent diyoruz ve burayı da kapatıyoruz. Devletimiz çok hızlı bir şekilde gelişiyor gerçekten. Lakin dediğimiz üzere savaşa girmek yok arkadaşlar. Savaşa girersek naneyi yediğimiz yer şeydi zaten orası. E, konuşmayı unuttum az önce. Şimdi buradan yönetime de biraz verebiliriz aslında. Şöyle yönetime biraz verirsek paramızın değeri azalıyor abi. Tamam, biraz şuna ver. Tamam, güzel. Bize arkadaşlar saldırmazlık paktı sona ermiş Amerika Union tarafından. Gelin diğer devletleri de biraz kontrol edelim. Şu an kendi devletimizi adadık kendimize ama Amerika Birleşik Devletleri'nin adı Amerika Union olarak gözüküyor. Sonrasında Sovyetler Birliği aramız ne durumda? Şöyle bakalım. Sovyetler Birliği aramız çok kötü arkadaşlar ve ilişkileri askıya almış kendileri. Şöyle baktığımda ise Fransızlarla da ilişkiler askıya alınmış durumda. Birleşik Krallık'la da aynı şekilde bu durum geçerli. Lakin kendileri faşist olmuş arkadaşlar. Bu gerçekten iyi bir değer. Yani hoşuma gitti açıkçası faşist olmaları. Ben Türkiye'yi, Mustafa Kemal Atatürk'ü yanımıza çekmeye çalışacağım. Olabildiğince onlarla güzel ilişkiler kuracağım. Çünkü Türkiye'nin bulunduğu konum gerçekten bizim açımızdan çok önemli. Eğer olur da bakın olur da ileriki seviyelerde, ileriki bölümlerde savaşa girersek direkt olarak Sovyetler Birliği'ne Kafkasya cephesinden saldırmayı planlıyorum dostlar. Ve buradan da vurduktan sonra zaten hızlı bir şekilde Stalingrad ve Moskova'yı da düşürebiliriz gibime geliyor dostlar. Şimdi paramızın hızlı bir şekilde azalmasını beklerken ben nüfus artışına biraz daha vereceğim. Her gün nüfusumuz hızlı bir şekilde artsın. Evet arkadaşlar, olimpiyat oyunları e, bu sefer Almanya'da düzenlendi ve bunu güzelce kutluyoruz. Sonrasında şöyle baktığımda üç adet daha teknoloji puanımın geldiğini görüyorum ve nüfus artışını on yapıyorum arkadaşlar. Biraz da araştırmaya geliştirmemiz gerekecek tabii ki de. Şöyle araştırmaya da üç tane verelim. Şimdi biraz daha şöyle paramızı bitirelim. Çünkü dört yıllık planın ikinci materyali. Evet. Burada gördüğünüz üzere bize ordu verebiliyor ya da şey yaptığımızda teknoloji seviyemizi artı bir arttırıp iki bin beş yüz birim direkt olarak veriyor. Bunu yapmak daha kötü arkadaşlar. Bunu yapmayalım. Westfall çok kötü. Onun yerine bu daha mantıklı. Evet, sınıra bir sürü ordumuz yerleşti. Lakin bu diğer devletleri tehdit etmek istemediğimden dolayı hemen askerlerimizi bir yerde toplayalım isterseniz. Ya da toplamayalım abi. Şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Bunlar buraya gitsin. Tamam mı? Burada böyle kalsın. beş bin beş bin de toplayacağım. Az önce bir şey denedim, olmadı. Her cephenin böyle bir kısmına toplayalım askerlerimizi. Evet, Çekoslovakya'nın ihlakı. İhlakı. Fate of Czechoslovakia yazıyor zaten. Lakin bize savaş üretiyor arkadaşlar direkt olarak bu arkadaş. Yani her yerden asker basalım da bari sıkıntı yaşamayalım. Yani bu adam bizimle savaşa girecek ama biz bunu arkadaşlar savaş olarak nitelendirmiyoruz. Onun yerine bu arkadaşa direkt olarak yani kardeşim sen bize niye savaş açıyorsun gibisinden konuşmak lazım.
Evet, savaşımız başladı. Lakin ben savaşa girmek istemiyorum. Zaten diğer devletler bu savaşa katılmadığı için de buna savaş olarak nitelendiremeyiz. Arkadaşlar bu direkt olarak bize savaş açılmıştır. Onun için Almanya buna karşı karşılıksız kalmayacaktır. Diğer devletlerin huzurunu bozmadan direkt olarak Çekoslovakya'yı ihlak etmemiz gerekiyor. Evet, şimdi şöyle alalım. Askerlerimizin gelmesini bekliyorum. Lakin beklemek yerine savaş açmak daha mantıklıymış. Şöyle girelim hemen. Kendi ağzımla savaş açmak dedim ama arkadaşlar olur öyle şeyler. Evet, hızlı bir şekilde giriyoruz. Başkent Prag'ı en sona bırakacağım. Ya da şöyle gel bakalım. Sen buraya gir. Sen şurayı koruyacaksın. Ve sonunda buraya kadar giriyoruz arkadaşlar. Çok güzel. Ve Çekoslovakya'nın an itibariyle ilhakını tamamlamış bulunmaktayız. Dediğim gibi arkadaşlar bu bir savaş değil. Bu bir direkt olarak... Ee, ne oluyor lan? Evet, bize durduk yere bir savaş açılmış bulunmakta. Savaşa girmeyen Almanya serimizin en önemli kurallarından birisi savaşa girmemekti. Ve şu an bu kuralı bana çiğnetmeye çalışıyorlar. Ve sevdiğimiz yakın dostumuz İtalya'da bunun karşısında yer alıyor ve bize direkt olarak savaş açmak isteyen devletlerin arasında arkadaşlar. Ben bu barış anlaşmasından kalkmak istiyorum. Direkt olarak hemen şöyle bir barış anlaşması deneyeceğim. Eğer oldu olmadı direkt olarak İtalya'yı belki aradan çıkartırsak bu işten kurtulabiliriz dostlar. Dediğim gibi arkadaşlar benim hedefim savaş açmak değil yani. Ben sadece e, devletleri olabildiğince bir düzen altında toplamak istiyorum. Bu arada Fransızlar da bana savaş açtı mı? Yok, açmadı. Güzel. E, lakin düşmanlar birbirlerine. Ben şöyle bir şey denemek istiyorum arkadaşlar. Zaten şu an Hollanda, Belçika bana savaş açmadı değil mi? Şu an bana, benimle savaşan iki tane devlet var. Sadece İtalya'nın bana karşı sınırı var. Birleşik Krallık zaten denizden çıkarma atacak. Onu cepte, onu biliyoruz. İtalya da buradan vuracak sürekli olarak. Ben de diyorum ki arkadaşlar, denize yakın yerlerde biraz ordu basalım. Sonrasında İtalya'yı direkt olarak Roma'sına kadar ilerlemeye çalışalım. Olur da Roma'yı zaten düşürürsek bu savaş zaten otomatikman bitmiş olur. Ve biz de masumluğumuzu kanıtlamış oluruz arkadaşlar bu sayede. Ben hemen şöyle bir oyunumuzu bir kapatalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar biraz paramız olması lazım. Lakin İtalya üzerimize üzerimize yürüyecektir büyük ihtimal. Hemen şu askerleri iptal edelim. Kanka bu, buraya gideceksiniz. İptal et. beş bin beş bin hepsini çekiyorum. Şimdi askerlerimiz oraya toplanırken ben aynı şekilde arkadaşlar buralara da askerler basacağım. Lakin bu arada Fransız topraklarından ve Hollanda Belçika topraklarından da çıkarma atabilir. Bunu da biliyoruz açıkçası. Ondan ötürü biraz da işimizi riske atmadan yavaş ve sakince temkinli bir şekilde ilerlememiz gerekiyor. Çekoslovakya hemen barış müzakereleriyle hemen kaldıralım arkadaşlar. Çünkü zaten bu bizim hakkımızdı. Çekoslovakya diye bir devlet tanımıyoruz. Orası direkt olarak bir Alman nüfusunun yoğun olduğu bir yerdir arkadaşlar. İl diyelim oraya. Evet. Vilayet.
Evet, şimdi buradan ne olur acaba hiçbir fikrim yok ama ben olur ne olur ne olmaz ya arkadaşlar asker sayımızı yine yüksek tutacağım. Evet, İtalya'nın üzerine üzerine yürüyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar ben barışçıl bir adamım. Barışçıl bir adam olduğum için de hedefim İtalya'dan toprak almak falan değil. Onun yerine İtalya'yı daha da güzel yerlerde değerlendirmek. Ya Amerika gibi o hissediyorum kendimi. Yani hedefim şey demek değil diyorum ama adamı yok ediyorum. Evet, on üç adet teknoloji puanımız gelmiş bulunmakta. Hemen şuradan vergi gelirine on tane vereceğiz. Sonrasında ordu bakımımızı on tane ile sınırlayacağız. Nüfus artışımız falan hepsi normalken araştırmaya da beş altı tane yaptıktan sonra burayı kapatabiliriz. Venedik'e gireceğiz arkadaşlar. iki bin beş yüz. Evet, şu an İtalya hükümetinden bana karşı büyük bir ha-, şey görmüyorum. Ordu görmüyorum. Onun için kendimi çok rahat bir şekilde ilerletebilirim arkadaşlar. Tamam, çok güzel. Askerlerimizi buraya çıkartalım. dört bin otuz iki şöyle paylaştırıyorum. Yani şu an İtalya'nın sınırlarına doğru girdik ama arkadaşlar dediğim gibi amacım toprakları yok etmek değil. Onun yerine barış ve huzur getirmek. Yani Almanya'yla ne kadar mümkün bilmiyorum ama bu ben amacım o yönde. Ki Birleşik Krallık da faşist bu arada yani. Bunu da görüyoruz. Askerlerimizi daha temkinli bir şekilde ilerletmek bizim açımızdan daha iyi olacaktır. Roma'ya girdikten sonra zaten bu iş bitmiş demektir arkadaşlar. Birleşik Krallık gibi büyük devletlerden daha büyük bir şey gelmedi. Asker gelmedi. Olur da gelirse diye zaten kendimizi herhangi bir duruma karşı hazırladık. Yani burada bir asker şey gördüğümüz zaman direkt olarak üzerine ordu göndereceğiz. İlişki geliştir yapacağız. Bu arada Fransızları yanımıza tutalım ki asker geçirmesin ülkesinden. Evet. Almanya olarak ilişki geliştiriyorum hala. Molotov-Ribbentrop Paktı gelsin. Bakın o zaman savaşa giriyor muyum girmiyor muyum arkadaşlar. Zaten o zaman anlayacaksınız. Benim şu an amacım savaşa girmek değil, inanın bana. Çekoslovakya'yı ilhak etmek zaten en büyük planlarımdan birisiydi. Bunu savaş olarak nitelendiremeyiz. Almanya ne isterse o kardeşim. Bu saatten sonra böyle arkadaşlar. Evet, an itibariyle şu an devletimiz, e, Roma'nın sınırlarına kadar gelmiş bulunmakta. Hiçbir şekilde Birleşik Krallık ve yanlarındaki vasallarından bir asker görmediği için tabii ki de İtalya'ya daha düzgün ve huzurlu bir şekilde bakmaya hedefleyen bir devletiz. Onun için de şöyle yavaş yavaş ilerlemeye çalışıyorum arkadaşlar. Evet, bu arada burada bir sıkıntı var. Oradan görmedim arkadaşlar o orduyu. Şöyle hemen Roma'yı da aldık. Roma'yı almayacağım. Ya İtalya'yı tamamen almayacağım arkadaşlar. Bunu sizlere kesin bir teminatta vereyim. Çünkü İtalya'yı alırsak zaten oyunumuzun bir anlamı kalmaz. İlk bölümden sıkılırız. Ondan ötürü daha mantıklı bir şekilde hamlemizi oyun yapacağım.
Evet, dört yıllık planın ikide ikisi geldi. Westfall'ı artık arkadaşlar inşa yapabiliriz. Yani iki bin beş yüz birimi her yerden alabiliriz gibime geliyor. Böyle basalım. Gördüğünüz üzere Westfall'da gelmiş bulunmakta. Acaba eventler bana savaş açmayı kesin şart kılacak mı? Onu da merak etmedi değilim açıkçası. Evet, bu askerlerin hareketini kesiyorum arkadaşlar. Çünkü e, bu askerler hareket ederse bu arkadan gelen çıkarma bizi yok, direkt olarak yok eder. Evet, şurayı kapat. Burayı da aldık. Hmm, bakın burada çok fazla ordu varmış. Evet, hızlı bir şekilde hemen aldıktan sonra buradaki işimiz tamam arkadaşlar. Şimdi İtalya'nın bir tek de adası var. E, bir de tabii buradaki Libya'sı var. Aynı şekilde Etiyopya'sı var. Başka neresi var? Başka da bir yeri yok. Onun için şöyle bir anlaşma yapacağız. Bakın anlaşmamızı tabii ki de direkt olarak sunacağım. Araştırmamızı tabii yine fullleyelim. Koskocaman İtalya'nın limanı yok. İnanılmaz bir şey. Aşağıdan da geliyor. Büyük ihtimal şuradan asker geliyor bana. Yugoslavya'nın yaptığı bu hareketi unutmayacağız tabii ki de arkadaşlar. dört yıllık planın son aşamalarına giriş yapmış bulunmaktayız. Teknoloji geldi an itibariyle. on iki adet teknoloji puanımız var arkadaşlar. Aa, bu arada sıfır nokta bir on puan ediyormuş. Ben bunu yeni fark ettim. Neyse. Devletimiz zaten iyi durumda şu an. Birinci sırada bir devletiz. Ordu bakımımıza yirmi tane yapalım arkadaşlar. on sekiz yaptık. Daha yakın olsun. Ben istemedim İtalya'nın bana savaş açmasını. Ondan ötürü de zaten kendi içimde bir vicdan azabı yaşamıyorum arkadaşlar. Zaten hedefim İtalya'nın topraklarını almak değil. Bunu kaç kez söyledim bilmiyorum ama söylemeye de devam edeceğim dostlar. Evet, yine bir denizden çıkarma gördük. Ee, yine aa, müttefiklerden sonra da bir çıkarma geliyor. Arkadaşlar müttefikler bize çıkarma atmaya başladı. Ben hemen şuraya bir liman inşa edeceğim. Liman sayesinde şuradaki toprakları da hızlı bir şekilde alacağız. Tamam, çok güzel. Şimdi askerlerimizin bir kısmını aşağı çekelim ki sıkıntı yaşamayalım. Yugoslavya. Şuraya da çek. Tamam arkadaşlar, şu an çok iyiyiz. Bakın şimdi. E, tabi bunlar tabi rahat durmuyorlar. Anschluss dört. Aha, Maginot sınırına dizil. Abi bana diyor ki oyun ya savaş açacaksın diyor ya da savaş açacaksın diyor. Lakin arkadaşlar ben böyle bir şey yaptığımda Belçika, Hollanda ve Lüksemburg'da savaşa girebiliyorum. Böyle bir şey yaptığımda ise Norveç, Danimarka. Şimdi arkadaşlar savaşa girmeyip deyip birçok devleti karşıma da almak istemiyorum ama bunların müttefiklerini gelin bir inceleyelim.
Yani total müttefik güçleri şöyle baktığımızda iki milyon altı yüz kırk dokuz bin nüfusları var. Ekonomileri üç yüz dokuz bin total ekonomileri. Teknolojileri de sıfır nokta yirmi bir yani totaline bağladığımız zaman. E, sekiz yüz yirmi ikide toplamda eyaletleri var. Yani arkadaşlar <laughs> ben onlardan daha üstünüm. Şöyle gelin bakalım be. beş yüz altmış bir bin gücüm var. Ekonomik açıdan onlardan üstünüm. Bakın beş yüz üç yüz dokuz bin, ben ise beş yüz altmış bir bin. Teknolojim sıfır nokta doksan bir, onlarınki totali sıfır nokta dokuz yirmi bir yapıyor ve en güçleri zaten Yeni Zelanda sıfır nokta kırk beş. Bir de tabii şeyimiz var. Ee, neyimiz var? Başka yüksek olan bir devlet yok arkadaşlar. Eyalet bakımından da tabii onlar üstünler normal arkadaşlar, olsun o kadar. E, nüfus bakımından da iki milyon altı yüz kırk dokuz bin, benim de bir milyon nüfusum var. Yani onların yarısıyım arkadaşlar nüfus bakımından. Şimdi Anschluss dört geldi. Tabii ki de Maginot sınırına dizilmek daha mantıklı gibi ama şöyle baktığımda Norveç ve Danimarka'yı da aslında alabiliriz ama ben Maginot sınırına dizileceğim arkadaşlar. Oyun bizden ne istiyorsa o kardeşim bu saatten sonra yani bak. Savaşa girmemek benim hedefim. Dediğim gibi yani hedefim huzurlu bir devlet yaratmaktı ama oyun beni savaşa sokmak istiyorsa bu onun kendisi bileceği bir iş. Ama ben dediğim gibi arkadaşlar savaşmama politikamı yine devam ettireceğim. Bu savaş bittiğinde toprakları zaten hepsine eşit olacak. Bunu tabii size bırakıyorum arkadaşlar. Yani topraklarını bırakalım mı yoksa oraya bir karakol mu kuralım? Size kalmış bir şey. Yorumlara hepinizin cevabını bekliyorum dostlar. Eğer olur da güzel bir beğeni gelirse de tabii ki de serimiz devam edecek. Onu da söyleyelim. Ee, şu an beklenmedik bir eventten dolayı tabii ki de devletler bize karşı hepsi ayaklanmış bulunmakta. Dünya Savaşı an itibariyle başladı ve bu Dünya Savaşı'ndan karlı çıkmak ya da çıkmamak bizim elimizde olan bir şey. Lakin Yugoslavya'dan artık İtalyan askerinin gelip gelmeyeceğinin garantisini sizlere verebilirim dostlar. Çünkü bildiğiniz üzere sadece buradaki yarım yamalak topraklardan asker basıyordu. Şu an artık hiç basamayacak. Çünkü ben oraları topraklarıma katmış bulunmaktayım. E, iki bin yüzlük askerimi hemen yukarı çekiyorum. Fransa'ya savaş açma politikam devam ediyor. Eğer olur da eventlerden savaş açma gelirse tabii ki de şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Fransa'yı Paris'i düşürdükten sonra direkt olarak iptal edeceğim ve oraya güzel bir hükümet kuracağım. Evet, Yugoslavya'dan artık asker gelmeyeceğini teminatını sizlere vermiştim. Ee, şöyle bir şey yapacağım. Burayı da aldıktan sonra zaten son askerlerini göndermiş oluyor. Arnavutluk onun vasalı mı bilmiyorum. Bir bakalım isterseniz. Arnavutluk onun vasalı değil. Arkadaşlar hemen şunu şöyle bir alalım. Şuraya da şöyle asker gönder. Alttan bir çıkarma yedik. Ulan hala Yugoslavya'dan asker geliyor bu arada.
E, alttaki çıkarmayı hemen hallederiz şu şekilde. Arkadaşlar bir sonraki bölüm kaldığımız yerden görüşmek üzere diyelim. Aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone değilseniz abone olmayı kesinlikle unutmayınız dostlarım. Savaş açmama politikamız devam edecek. Çünkü ben bu savaş açmama politikasını sadece eventlerden dolayı geliyor biliyorsunuz ki ben normal şartlarda devletini geliştirmeye çalışan masum birisiyim sadece dostlar. Neyse bir sonraki bölüm kaldığımız yerden görüşmek üzere diyelim. beş yüz beğeni gelirse anında ikinci bölümü atarım. Bu arada bilginiz olsun dostlar. Şimdi kendinize çok iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada açıklama yorumlar kısmında Discord sunucumuz var. Discord'umuza katılmayı kesinlikle unutmayınız dostlar. Bu sıralar biraz boost'a ihtiyacımız var. Boost basarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Bay bay dostlar.